Günaydın. Bugün göl kenarına gideceğiz. Ben de bunu vloglamak istedim. Neden vlogladığımı sormayın, ben de bilmiyorum. Haşamalarımı erkenden giydim. Annem dikti. Ee, neden giydin diye sormayın çünkü bunu sadece göl kenarında yaşayıp göl kenarına gidemeyenler bilir. Neyse, şu anda hazırlanıyoruz. Birazdan annemle bir şeyler yapacağız göl kenarı için. Arkadaşım da gelecek. Ee, onu da alacağız. Oradan göle geçeceğiz. Her ayrıntılarıyla size göstereceğim. Görüşmek üzere. Şimdi hamurları atıyorum. Ya sen büyüyünce, ay sen küçükken aşçı mıydın be? Anandan aşçı olarak mı doğdun be çocuğum? Bu ne marifet ya? Elimi yakmadan hamur atabiliyorum. Yaşasın. Yanıyor da. Evet, şu anda banyodayım. Neden banyodayım? Çünkü annem beni mutfaktan kovdu. Neden kovdu anlamıyorum. Ne güzel pişiriyordum. Neyse, birazdan evden çıkmamız gerekiyor ve biz daha işlerin hiçbirini bitiremedik. Relax. Hadi gidelim. Burası da benim evimin Bodrum sahili. Ay, elimde de hamur kalmış. Burası gerçekten çok büyük arkadaşlar. Ee, enlemesine üç metre, derinliğine de seksen santim geliyor. Ee, derin yani, içinde mesela ben iki üç kulaç atabiliyorum rahat bir şekilde. Boyum bir yetmiş. Güzel. Şimdi bunu alacağım. Bunu alacağım. Hani bunun üstünde oynayacağız, eğleneceğiz. Yani yüzmek beni sıkıyor. Ondan dolayı bunlarla takılırız. Evet, şu anda birazdan yola çıkacağız. Annemin arabasının anahtarını almaya bekliyoruz. Po da burada arkadaşlar. Po, seni de götüreyim mi oğlum? He? Bana bak. Bana bak ama. Ama bana bak. Arkadaşlar ben bir yere gidince küsüyor. Baksanıza. Niye öyle? Peki. Sen gelme Po. Terliklerim nasıl? <laughs> Arkadaşlar. Nasılım? Bunu tamamen eğlenmek amaçlı aldım. Yüzme biliyorum. Hadi gidelim. Tamam. Evet, şu anda göl kenarındayım. Ne kadar güzel çekiyor bilmiyorum. Arka kameradan çekiyorum. Arkadaşımı almaya gidiyorum. Orada görüşürüz. Aldım. Aldım, gidiyorum. Hoş geldin.
Hoş buldum. Aldı beni. <laughs> Sırtlandı beni, gidiyor.
Kaçırıyorum şimdi, gölde boğabilirim yanlışlıkla. Göreceğiz bakalım neler yapacağım. Evet, hazırız yüzmeye. Güneş kremlerimizi sürdük, makyajımızı çıkarttık. Şimdi suya atacağız kendimizi. Anne bir göster.
Çocukları alma anne çok.
Arkandalar, nasıl almayacağım?
Oğlum yeter lan.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, cam
Evet bakın, hadi el sallayın kameraya. Hep beraber suya atlayalım mı? Evet. Hadi. Terliğim gitti. Terliğim. Yüzün hadi gelin. Hadi el sallayın. Evet, en son kime beydi?
Evet, şu an gölden çıktık, gidiyoruz. Havuza gireceğiz.
Kovayı alayım. Çok hafif.
Kendinizi götürün, ben götürürüm. Gidiyoruz. Bay bay. Evet, şimdi evin önüne geldik. Arkada havuz var. Şöyle günün yorumunu yapayım. Çok bir şey çekemedik. Çünkü e, hem biz sudaydık, annem çok çekmedi. Hem de hani eğlendim. Çok çekmeye bir anlam bulamadım. Şimdi biraz da havuzda yüzeceğiz. Havuzu çeker miyim bilmiyorum. Büyük ihtimalle çekmem. Neyse, görüşürüz. Evet arkadaşlar, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bugün de sonuna geldik. Yüzdük, eğlendik. Mutluyum, huzurluyum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.